Her yerde metro, her yere metro hedefine yeni bir adım daha yaklaşıldı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin on dokuzda dört yüz kilometreden fazla metro hedefine emin adımlarla ilerliyor sevgili seyirciler. Şu an Kadıköy istasyonundayız. Kadıköy Kartal metro hattına yeni bir istasyon daha eklendi. Pendik ve Tavşantepe istasyonu.
Hizmete açılan Kartal Pendik Tavşantepe metro hattının hizmete girmesiyle Kadıköy Tavşantepe arasındaki hat uzunluğu yirmi altı virgül iki kilometreye, istasyon sayısı ise on dokuza ulaştı.
Anadolu yakasının ilk metro istasyonu Kadıköy Kartal metro istasyonunun kardeşi Pendik ve Tavşantepe istasyonu metrosu İstanbulluların gündelik ulaşımını rahatlatacak. Gelin o halde bakalım Tavşantepe metrosu nasıl? Hep birlikte yolculuğumuz başlasın o halde.
Kadıköy Tavşantepe arasında yolculuk süresi de kısalıyor.
Kadıköy, Kartal, Pendik, Tavşantepe istasyonu. Bakalım kaç dakika sürüyor? Saatlerimiz şu an on bir on beş. Hep birlikte deneyelim.
İstanbulluların ulaşımını oldukça kolaylaştıran Kartal Tavşantepe metro hattından vatandaşlar oldukça memnun.
Okula gidiyorsunuz galiba.
Evet, e, e, İzmit'e Kartal'dan e, Kartal'dan İzmit'e geçen bazı arabalar var.
Nereye?
Oradan İzmit'e doğru gidiyorum.
Peki nereden geliyorsunuz şu an?
E, hemen hemen İstanbul'un en uç kısmında olan Beylikdüzü'nden geliyorum. Evet,
Beylikdüzü'nden İzmit'e geçiyorsunuz ve metroyu kullanıyorsunuz. E, bugün de yeni bir istasyon açıldı, Tavşantepe. Sizin daha da çok işinizi kolaylaştıracak sanırım.
evet, tabii ki de özellikle öğrenci olarak özellikle e, bu saatlerde trafiğin en yoğun olduğu saatlerde e, hem bu metroyu, metrobüsü kullanmamız bizim daha çabuk, bazen rahat olmasa da e, hızlı bir şekilde gideceğimiz yere sağlıyor. Çok rahat bir şekilde kullanıyoruz.
Kadıköy'den Kartal'a yıllardır hizmet veren metro hattına eklenen istasyonlarsa
Ulaşımı kolaylaştırıyor tabii, bağlantılı birbirine. Mesela ben ta Güngören'den geliyorum, Kartal Araştırma Hastanesi'ne gidiyorum.
E, bu bağlantılar olmasa tabii daha çok bekleme, daha çok zorlanır.
Hayatımda şöyle bir değişiklik olacak. Ben çok sık karşıya geçiyorum. Özellikle Eyüp'e çok sık geçiyorum. E, metroyu çok sık kullanıyorum. E, kesinlikle e, en az bir yirmi otuz dakika falan e, hayatıma bir şey kaybet e, kazandıracak. Tamam.
Peki iyi yolculuklar o halde.
Teşekkürler.
Evet, ilk defa kullanıyorum.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel, çok rahat. Çok tebrik ederiz, teşekkür ederiz.
Evet, önceden yolcular Kartal'a kadar geliyorlardı. Şimdi üç istasyon daha eklendi. Yakacık, Pendik, Tavşantepe.
İstanbullulara hemen hemen her gün hizmet verecek olan Kadıköy-Tavşantepe arasında yolculuk süresi ise
Evet, yolculuğumuzu tamamladık. Bindiğimizde saatlerimiz on bir on beşi gösteriyordu. Şu an saatlerimiz on bir kırk yedi. Yani Kadıköy'den Tavşantepe istasyonuna toplam otuz yedi dakikada geldik.
Metro hattının tüm istasyonlarında yürüyen merdivenli giriş çıkışlarla engelliler için asansörler bulunuyor. D yüz karayolu güzergahındaki tüm istasyonlarda kuzey ve güney taraflarda giriş çıkışlar ve bunlar arasında alt geçitler yer alıyor.